Merhabalar, Yeşim'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Güneydoğu yöresine ait efsane bir yemek yapacağım. Güneydoğu'da en baba yemeklerden bir tanesidir bu. Acaba nedir? İçli köfte. Evet, isterseniz zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Evet, hazırız. Çünkü saçlarımızı topladık, eldivenlerimizi taktık. Zaten ben normalde de böyle yoğrulabilen bütün ürünleri eldivenle yapıyorum. Eldivensiz yapamıyorum. Bu hem hijyenik açıdan hem de hoşlanmıyorum bu durumdan. Ne yaptık? Malzemelerimizi bıraktık. Şimdi ben bu bütün malzemelerimizi güzel bir yoğurma işlemine geçiyorum. Yapımına geçelim. Şimdi bir taneyi size göstereceğim nasıl yapmamız gerektiğini. Böyle açtık. Şimdi biraz inceltelim. Elimizi biraz suya vurup evet, artık yeterince inceldi. Şöyle gösteriyorum. Evet. Şimdi malzememizi bırakalım. Şöyle bıraktık. Tabii bunun güzel tarafı içinin bol olması malzemesini. Şu şekilde kapatıyoruz. Evet.
Şu şekilde. Evet, hamurumuz da gayet güzel olmuş.